Son Dünya üçüncüden sonra, Avrupa Şampiyonundan sonra bana göre Galatasaray'la birlikte o bir nesil vardı. Yakaladığımız en iyi nesillerden bir tanesini yakaladık. Futbolcu anlamında. Çok iyi bir nesil yakaladık. Fakat bu nesli iyi organize edemedik. Bunun sebebi ben burada Serhat'a %100 katılıyorum.
Kulüp olarak, kulüp olarak Fatih Terim'le kulüp olarak mükemmel performans gösterdiler.
Teknik direktör. Şimdi kulüp ayrı, onu konuşacağız. Onu konuşacağız. Onu konuşacağız. Abi
Koşmuyorlardı mıydı? Hem de nasıl köpek gibi koşuyorlardı.
hayır. Bu takım da koşuyor. Bu takım da önde basıyor. Bu takım da birçok şey yapıyor ama bak.
Hikaye yok abi, bir şey yapmıyor abi bu takım.
Hayır.
Hiçbir şey yapmıyor.
Bak bu maçı ayrı değerlendirelim. Lütfen yanlış yapıyoruz. Şöyle. Bu maç sistemsel ve taktiksel bir maç. Bir. İtiraz olan söylesin. Montella, sen Gürcistan maçına çıktığın kadronun aynısıyla çıkamazsın bu kadro maça. İspanya maçına. Bir. Büyük hata. %100 hata. Çünkü o takım Gürcistan.
Ama o kabul etmiyor.
Bir dakika ben abi söyleyeyim, sen devam.
Hayır.
Yanlış mı?
Tamam, doğru söylüyorsun.
1, 1, 2, 2. Temassız oyuncu dediğim nedir? Baktığımız zaman bir tane sarı kart var mı bizim şeyimize, aleyhimize? Lütfen bakar mısın? Yanlışım varsa düzelteceğim. Sen
Maçta hiç sarı kart olmadı.
buyur. Bak abi yakalasan da temassız oyuncularla kurulu bir sistem olur mu?
Yakalayamıyorsun ki sarı kart yapacaksın. Yakalayamazsın.
Önde şeyi oynatıyorsun, Kerem'i oynatıyorsun, Kenan'ı oynatıyorsun.
Selim abinin söylediğini ya söyle ki gerçek bu.
Bir dakika. Tamam bir dakika. Selim abiye de abi vereceğim.
Selim abinin dediği gerçek.
Bak Selim abi sen yakalayamıyorsun diyor ama onları şöyle yakalayamazsın. Yakalayamazsın ama kıstırabilirsin. Nasıl? İkili üçlü kıstırmalar yaparsın bu takımda. Kim yapar bunlar abi? Hakan Çalhanoğlu'yla Arda ikisi birlikte bu maçta oynayabilir mi? Yapmayın. Büyük yanlışlık var. Montella kadar Türkiye'de gelmiş geçmiş Kuntz da dahil çok abartmayayım, nezaketimi bozmayayım ama çok kötü bir teknik adam. Bir.
Yani 5 tane forvette çıkması büyük bir intihar.
Bak olur mu Serhat? Bir Serhat bir şey söyleyeceğim sana.
Kenan Yıldız, Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün, Hakan Çalhanoğlu.
Arda Güler say. Yunus Akgün.
Ya abiciğim iki gün önce dün söyledim ya.
Olur mu abi? Yapmayın abi. Yapmayın. Yapmayın.
2 gün önce adam basın toplantısı yaptı.
Yapmayın.
Anladın mı? Defans ağırlıklı değil dedi. Hücuma yönelik saldırgan. Çünkü bizim ülkemizde oynanıyor, ülkede oynanıyor.
Tam bu işi demek ki bilmiyormuş yani.
Ya sen İspanya'ya nasıl saldırırsın ya?
Saldırgan oynayarak bu maçı kazanabiliriz falan dedi adam.
İspanya'ya mı? İspanya'ya saldırıyorsun.
Aynen öyle dedi.
E oldu 6 oldu.
Yoksa defans yaptığın zaman ya kardeşim ya ben basın toplantısı ne dedi?
Abi 6 oldu. 6 oldu saldırdı. Heh. Yo ben tamam.
Adam bilmiyor işi.
Ha.
Adam bilmiyor.
Tamam, onu konuşuyoruz
Güç de
Biz de onu
zaten.
bilmiyor.
diyoruz. Abi biz de onu diyoruz.
Güç zaten takımdan gelen oyuncular güçlüydü ki.
Bizim abi güçle ilgisi yok.
Boş versin. Boş versin. Ne yok?
Futbolda bak, futbolda zekan yoksa, aklın yoksa gücün de hikaye.
Hadi ya git. Hadi, haydi, haydi.
Futbolcu zeki olmalı. Futbolcu pozisyon almalı.
Zeki zaten.
Futbol abi ha.
Zaten
Ya hepsi zeki. Hangisine zeki diyebilirsin ki?
Tamam o zaman. Abi güçlü dedi.
şundan zeki, şundan zeki futbolcu.
Serhat saydı az önce. Çok güzel saydı güçlü oyuncular.
Büyük bir taktiksel hata, yanlış bir kadro neticesinde bu felaket geldi.
Ya %1 milyon. %1 milyon. Bir şey söyleyeceğim sana.
Ya
Montella nereden ya abi? Bir şey.
Herkesin şevki kırıldı. Bugün sokakta herkesin suratı asıktı.
ya
Ya olacak
Zaten
dün
şey.
karakol baskını.
Olacak şey.
utanmadan dün çıkıp <coughs> diyor ki bak dediği lafa bak arkadaş. Biz diyor buraya kadar Çok iyi şeyler yaptık. Bir maç olduktan sonra bırakacağız mı zannediyorsunuz diyor. Tamam mı? Olur böyle şeyler diyor. Böyle şeyler olmaması lazım. Bak arkadaş, senin oyuncun topu ayağına alıyor, tamam mı? Bir pas yapabiliyor. Onlardaki oynayan oyuncu topa sahip olduktan sonra çok büyük işler yapıyor. Doğru işler yapıyor.
Biliyorlar abi.
Top, aha, fark,
İşi biliyor Selim.
O Selim abi dediğin çok doğru.
aradaki fark bu.
Bak top ayağında olan adama ana işini o kadar çok kolaylaştırıyorlar ki diğerleri.
İşi biliyor.
O da çıkıyor, bu da çıkıyor, bu da çıkıyor.
Bir tane pozisyon var. Bütün 4 tane 5 tane bizim milli takımda oyuncu var. Ceza alanı içinde ya. Adamlar 4 tane pas yaptılar. Tak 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 golü attı adam.
Doğru.
Yapar ki.
Ben görmedim. Ya nasıl attılar anlayamadım ya.
Göremez. Peki biz
Sonrasında yavaşta baktım ulan dedim.
tamam.
Ne tekniktir bu ya.
Tamam biz Bulgaristan'dan kötü takım mıyız, iyi takım mıyız?
Tabii ki iyi takımız.
İyi takımız görünüşte.
İyi takım. Bulgaristan İspanya maçı ne oldu abi?
0-3.
Bitti. Sen 6 tane gol yiyorsun, 12 olurdu. İkiniz anlattınız daha maçı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
12. Şimdi Montella'nın kariyerini senden öğrenmek istiyorum. Bir, Montella antrenörlük kariyerinde ne yapmış? Ben bunu merak ediyorum. Türk milli takımı aynı Kuntz gibi. Kuntz çaylaktı. Geldi, onu Türk milli takımının başına getirdiler ya.